Merhaba, bu hafta Airport'ta sunucu, oyuncu, manken ve anne olarak bir isim var. Gül Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Bütün süreci anlattım bir kalemde.
Evet. <laughs>
Annelikten başlayalım. Nedir şimdi sizin hayatınızı çocukların ettiği yer, size getirdiği şey demeyelim de tatlılıkları?
Vallahi benim e, iki oğlumun arasında on sekiz ay var. E, o yüzden tam e, bir hamileliğim bitti. E, onun lohusalığını yaşarken ikincisi dünyaya geldi. Ama şimdi rahatım. E, ikisi artık biri beş buçuk yaşında oldu, biri dört yaşında. Okula gidiyorlar. Ben de şimdi biraz daha kendime vakit ayırabiliyorum.
Biraz daha dolaşabiliyorum diyorsun.
Evet.
Şimdi oyuncuyken, sunucuyken, mankenken e, kısa süre yapmışsınız ve öyle geçiyor yani kısa süre.
Mankenlik çok yapmadım. Hı hı.
Diyelim ki oyunculuk yaptınız, bazı filmlerinizden zaten biliyoruz.
Hı hı.
Sunuculuğunuz zaten dillere destan <laughs> diyelim.
Evet. Evet.
Şimdi bu aşamaları geçtiniz. Şimdi sunucuyken hayatı planlamak daha başka. Seyahatleriniz, gezileriniz, oraya gelmek istiyorum. Anne olunca bu seyahati, gezileri planlama aşaması nasıl bir şekilde evriliyor? Neler değişiyor hayatınızda?
Vallahi aslında e, çocuk olmadığı zaman hadi e, bu hafta sonu bir yere gidelim daha kolay diyebiliyorsunuz. Ama benim çocuklarım olduktan sonra da bu çok değişmedi. E, dört aylıkken bir kayak seyahatimiz vardı, ilk oğlum dört aylıktı. O zaman yine hiç korkmadan onu aktarmalı uçaklar olmasına rağmen e, hep götürdüm. E, alışmaları taraftarıyım zaten. E, bir de hani onları bırakıp da gitmek bir keyif vermeyeceği için bazı şeyleri aynen öyle göze almak gerekiyor.
Bir aklınız geride kalacak, evet.
Uzun uçuşlar da yaptım. E, çok yani hiçbir problem yaşamadım çok şükür.
Mesela uzun uçuşlar yaparken tek başınıza olduğunuzda ki planlarınızla veyahut da karşılaşılabilecek risklerle çocuk devreye girince iş başka bir şekilde evriliyor. Nasıl hazırlanıyorsunuz çocuk olunca? Mesela ne gibi bir uçakta, uzun uçuşta mesela dört aylık bir çocuk size ne gibi sıkıntılar yaşatabilir, ne gibi önlemler almak gerekir?
Ee, bir kere yanımda tabii çok büyük bir çantayla gidiyorum.
Evet.
Ee, hani bu küçükken de öyle, şimdi de öyle.
Şimdi öyle.
Yedek çorap, üst, çünkü herhangi bir şey olabiliyor, üstlerine bir şey dökülebiliyor, e, ıslanabiliyorlar e, ya da işte çorapları kirleniyor. E, oyuncaktı, e, işte kitaptı, bayağı büyük bir malzeme çantasıyla gidiyoruz. Bir de benim de aslında biraz <clears throat> pardon, e, uçak uçak fobim var'a yakın diyeyim. Hani uçuyorum ama hep böyle bir tedirginlikle uçuyorum.
Bana sor diyorsunuz. Uçuyorum ama yani.
Evet, evet, aynen öyle. Bir de çocuklar varken bir şeyi belli etmemeye de çalışıyorum. Ama e, özellikle küçükken şeyi hiç unutmam. E, Amerika'dan dönerken e, altı bağlıydı, bezliydi küçük oğlumun ve altını değiştirmemiz gerekiyor. E, hassas da bir cilde sahip. Biraz da böyle bir sallantıdayız. E, Yardımcımız da vardı. Ben değiştireyim dedi. Onu da oraya gönderemedim, güvenemedim. Ama böyle kanter içinde aldım onu, götürdüm lavaboya gidene kadar. Orada böyle o sallanıyor, aklıma neler geliyor onu hiç unutmam mesela. Orada çok zorlanmıştım. Başkasına da emanet edemedim hani gidip değiştirmesini. Ee, öyle ufak tefek şeyler oluyor ee, veya bazen ağlamalar oluyor. İşte onu durduramayacağınızı düşünüyorsunuz. Ama çok şükür ben öyle çok fazla hani kontrol edemediğim bir şey yaşamadım.
Şimdi evlenmeden önceki seyahatlerinize dönersek, ilk seyahati yurt dışına nereye yaptınız? Böyle bir planlı seyahatiniz var mıydı?
Ee, sanırım e, ilkokulda e, dans okuluyla beraber bir dans e, gösterimiz vardı. Dünya çapında böyle bir yarışmaya katılıyorduk. İlk e, o zaman gitmiştim. E, Venedik, Paris, Londra gibi böyle bir Avrupa seyahati yapmıştık.
Ondan neler kaldı geriye? Ne hatırlıyorsunuz? Hatırlayabildiğiniz seyahat tarafı mı, gittiğiniz yer mi, dans mı?
O zaman hiç korkmuyordum mesela. Yani o zamanlar tabii gittiğiniz yere falan çok bakmıyorsunuz. Daha çok işte arkadaşlarımı hatırlıyorum, eğlenceyi hatırlıyorum.
Evet. Eğlencesi.
Bir de o zaman hiç korkmuyordum.
Şimdi başka bir
Evet, şimdi çünkü neden sallanıyor, öyle mi oldu, böyle mi olacak, kanat mı kopuyor, işte o kanatlar on beş metre esniyormuş ama işte bakıyorum ne kadar esniyor acaba falan.
esneyebiliyor.
Yani böyle değişik değişik şeyler geliyor aklıma. Şimdi de korkuyorum biraz.
Arzu edip de gitmediğiniz veyahut da planladığınız bir yer var mı yurt dışı olarak?
Norveç, e, onunla fiyortları çok merak ediyorum, orayı çok görmek istiyorum.
Fiyortları mı görmek istiyorsunuz?
E, eşimle kutuplar e, programımız var. Bir de ben çocuklarımı Afrika'ya götürmek istiyorum. Şimdiki aklımda olan, evet, safari.
Safari. Ben onu okumuştum. Öyle bir safari planınız var.
Evet, evet ama çocukların yaşı küçük geldi.
Bazen anneler çocukları götürmek isterim veyahut da aile, anne baba öyle bir plan yapar ama aslında kendi içlerindeki bir arzudur o aslında. Onu çocukları da vesile ederek gitmek istiyorlardır.
Afrika özellikle çocuklarıma göstermek istedim. Kendimin de tabii hani ben hayvanları da çok sevdiğim için merak ettiğim bir yer. Ama diğer tarafı hani kutuplar, onların da deneyimlemesini isterim ama çok çok soğuk. Hani orası için de bir araştırma yapmıştık.
Evet.
Bayağı bir soğuk. Biraz daha büyüdükleri zaman herhalde.
Baktığımda yine siz Amerika seyahatiniz olmuş. Amerika'yı dolaşmışsınız. Amerika'nın nesi hoşunuza gitti?
Amerika'nın
Veyahut da gezi, yani gidiş amacınız neydi?
yani çeşitli sebeplerle gidiyoruz. Bir dostlarımızı görmeye gidiyoruz. <clears throat> Gezmeye gidiyoruz. Ee, yani hani değişik sebeplerle gidiyoruz. Ee, farkı nedir? Yeni dünya, yani New York özellikle ben çok severim.
Evet. Dünyanın başkenti gibi bir noktada her çeşitten insan var.
Aynen öyle, aynen öyle. İşte ilk çıkan her şey orada, işte vitrinler, ışıklar falan, Times Square falan. Hani böyle eğlenceli işte ama tabii ki yine ülkemize dönmek hani en keyiflisi oluyor.
Renkli bir şehir.
Dünyanın neresine gidersen bileyim ben mesela bir hafta on gün sonra özlüyorum burayı.
Türkiye'yi ne kadar keşfettiğinizi düşünüyorsunuz? Bazen biz çok yurt dışına kendimizden de hareketle bakıyorum. Yurt dışında çok gitmişiz ama emin ol ki kendi ülkemizde o kadar derinlemesine gezememişiz.
Evet, ben de onu bir eksiklik olarak görüyorum mesela. Bir Mardin'i görmek çok istiyorum, daha görmedim. Karadeniz'in bazı yaylalarını çok merak ediyorum, oraları görmedim. İşte fırsat kovalıyorsunuz, o fırsat çıktığı zaman da hep e, hani bildiğiniz şehir dışında, işte ülke dışında yerlere gitmeyi tercih ediyoruz. Ama arada böyle ufak programlarla aslında oraları da görmek lazım diye düşünüyorum.
Hep mesela batıdan bahsediyoruz da Amerika'dır, Avrupa'dır, fiyortlardır veyahut da kutuplar ama mesela doğu tarafını, bir Çin'i, Hindistan'ı, buraları böyle merak eder misiniz?
Merak ediyorum ama orada çok uzak geliyor bana. Yani oraya, oraya özel bir mesafe olarak çok uzak geliyor.
Hangi açıdan, mesafe olarak mı
Yani ona bayağı detaylı bir zaman ayırmak gerekiyor diye düşünüyorum. Hani hemen de gidilip gelinecek bir yer de değil. Çünkü Amerika'ya zaten çok hani sık gidip geldiğiniz için orada bir hafta da kalsanız hani şey oluyor. Ama oraya gitmişken hani değişik yerleri de görüp dolaşıp gelmek lazım.
dolaşmak gerekir diyorsun.
Çünkü çok uzun bir uçuşu var bildiğim kadarıyla. O yüzden ona biraz böyle bilinçli ve geniş bir zaman ayırmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Uçak içinde zamanı nasıl geçiriyorsunuz? Belki iki şekilde sormak lazım.
Kitap çok rahat okurum.
Bir çocuklar varken, bir de çocuklar yokken diye.
Evet. Evet, çocuklar da şimdi Allah'tan o ekranlar falan olduğu için onlarla güzel vakit geçiriyorlar.
Evet.
Ee, film izliyorlar. Onlar film izlerken ya ben de bir film izliyorum ya da kitap okuyorum. Ee, çok rahat uyuyamıyorum ama uyursam çok iyi oluyor tabii ama çok uyuyamıyorum. Kitap rahat okuyabiliyorum. Dergi karıştırıyorum. İşte yine beğendiğim güzel film seçenekleri de oluyor. Film, dizi, onları izliyorum.
Hı hı. Uçak yemekleriyle aranız nasıl? Yani sever misiniz havada yemek?
Çok severim. Çok severim. Yani hatta e, yemek yemiş olsam bile mutlaka tadına bakarım. Çok keyifli gelir bana. Severim uçak yemeklerini.
Çünkü uykuyu sevmediğinize göre uçakta o seronomiyi genellikle şey yapmazsınız.
Evet. Evet, öyle vakit de geçiyor biraz. Oyalanıyorsunuz.
Gökyüzüyle aranız nasıl? Pencere kenarını mı seversiniz? Koridoru mu? Dışarıyı izler misiniz mesela?
E, hava şartlarına göre dışarıyı böyle görmek istiyorum bazen. Hani böyle kendimi güvende hissetmek için. Bir de daha rahat oluyor, yaslanıyorsunuz falan. Cam kenarı tercih ediyorum genelde. Ama çocuklar olduğu zaman onlar tabii cam kenarına oturuyor. Biz koridora oturuyoruz.
Az önce kayaktan bahsetmiştiniz ama yurt dışında bir yere gitmiştiniz. Neresiydi orası?
İsviçre'ye gitmiştik.
İsviçre'ye gittiniz. Böyle kışın şey midir, bir rutin midir kayak seyahatleriniz? Kayağa gider misiniz?
Eşim Bursalı olduğu için çok seviyor kaymayı.
Uludağ'a yakın diyorsun.
Onu evet, aynen öyle. Eşimin istediği doğrultuda ülke içinde de olabilir, ülke dışında da olabilir. Kar seyahatlerimiz oluyor.
Bundan sonra en yakın ne zaman, nereyi düşünüyorsunuz?
Herhalde İsviçre olacak sömestrda.
Evet. Yine kar kış diyorsunuz.
İnşallah oraya bir kayak. Evet, kar kış gideceğiz gene. <laughs> Evet, sallanacağız muhtemelen.
Gideceğiz. Peki E, madem öyle kar kış hem çocukla da gidiyorsunuz. Böyle bir dağ turizmine çocuklarıyla çıkmaya kalkanlar için neler tavsiye edebilirsiniz?
E, gidilecek tesis çok önemli bence öncelikle. Yani çocuklara e, bir eğlence ortamı e, var mı yok mu o çok önemli.
Var mı yok mu? Ona bakmak lazım.
E, pistler işte otelin görebileceği bir yerde mi yoksa uzak yine çocuklar görebileceği tepe üstte mi, o da endişe yaratıyor.
E, noktada mı? Bir tepe şey endişeli oluyor. Evet.
Benim dikkat ettiğim şeyler bunlar. Yani hani özellikle işte Kids Club'ı var mı, o yaşa uygun hocaları var mı? Önceden rezervasyon yaptırmak gerekebiliyor bazen kar kayak hocaları için de. Ben onlara dikkat ediyorum. Yanında işte iki üç mağaza var mı, eksik bir şey alabilecek bir hani acil bir durumda onlar var mı?
Evet.
Onlara dikkat ediyorum ben.
Size ne diyelim? <laughs> Sömestür'de iyi bir kış tatili dileyelim.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Katıldığınız için teşekkür ederim Gül Hanım.
Ne demek, keyif aldım çok ben de. Çok teşekkür ederim.